Selamlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Ghost'un aldım. Bakalım neler yapacağız. Umarım güzel bir maç olur. Ghost'un kofla değişmiş. Böyle havada tekme mekme atıyor. Yani bakalım seveceğiz mi? Ses efekti sanki biraz daha baslı geldi. Onun dışında W efektinde de şöyle tekrar bakayım. Şey olmuş sanki. Efektler biraz artmış gibi. Skill'lerin efektleri. Yani onun dışında başka bir değişiklik göremiyorum. Yürüyüşü biraz değişmiş. Garip bir kostüm olmuş. Onu keser miyiz? Şöyle. Yok. Ona zorlamanın bir mantığı yok ya. Harley kardeşim. Git mi git bence. Ben de şunu alayım. Sen onu alma kanka bence. Eşek misin? Ya Zehra. Ha, neyse. Rakibinki duruyorsa onu alacağız. Yapacak bir şey yok. Üstte de gank atmamız lazım bu arada. Şöyle flash ne ya? Smite'ımı attım. Bunlar direkt oynuyor. Ben de direkt gidiyorum. Normalde alttaki ormanı almam lazım. Ama o kaçtı. Ona da Q kaçırdık. Bu ölür bu arada. Güzel. Gayet iyi. Güzel başlangıç. Şunu da alayım. 4 olayım hızlı bir şekilde. Hiç zaman kaybetmeden. Tamam. Ona bir baktım da keser miyiz diye. Yok. Buff'ı duruyor mu? Yok. Yukarı gideceğim de Turtle var ya. Gerek yok şu an. Turtle'a gidelim diyeceğim. Bu Vexana da buradaymış. Aslında buna gelseydin keserdik. Şöyle bir hareket yapsam diyeceğim. Oto basmayın arkadaşlar. Tamam. Güzel kestik. Sıkıntı yok. Kesemesek ağlardım oto bastım diye muhtemelen. Bu ne yapıyor? Eleman sıkıntıda. Ölsün o, güzel. Ondan bir asist alabilir miyim? Hayır ya. Neyse. Sorun yok. Turtle'ımızı alalım. Elemanın ölmesi önemli olan. O da oldu zaten. Bunu keser miyiz? Bunun flash'ı var mıdır acaba? Güzel. O da bende kalmadı. Gayet iyi. Neyse sorun yok. Ölüyorlar ya. Önemli olan ölmeleri. Takımımızın da öne geçmesi önemli. Yani normalde kill salma taraftarı değilim. Sola giriyorum çünkü kimin nasıl oynayacağı hiç belli olmuyor. O yüzden Kill salmama taraftarıyım ben. Siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama yani salınca da bazıları taşıyabiliyor mesela. Öyle bir gerçek de var ama genelde feedliyorlar. Tamam, ona slow'umuzu attık. Aynı zamanda blue'umuzu aldık. Üste bir tur oynayabiliriz. Şu yengeci bir alayım. 120 gold'um. Teşekkür ederim. 132'ymiş hatta. Bu Hanabi hata yapar mı? Yapıyor. Güzel. Gayet iyi. Cillop gibi düşürdük. Kerimiz de öne geçti. Şunu da alırsam hayat çok daha güzel bir yer olacak. Güzel. <laughs> Bu arada şu tellal. Evet. Nasıl söyleniyor lan? Tellal. Tellal. Neyse işte. Felaket tellalini alın arkadaşlar. Baya güzel oluyor Ghost'un. Öyle bir infom var size. Ghost'un oynuyorsanız eğer. O arkadaş ne yapıyor? Oğlum fazla vuruyor ya. Bu çar hala fazla vuruyor. Diğeri nerede? Gittin mi oğlum? Neredesin? Eleman kaçmış. Yani yılların eskitemediği hero'lar Ghost'un, Fanny, Ling, Hayabusa harbiden hala oynayan bambaşka oynuyor çarları. Böyle hero'lar lazım işte ya Mobile Legends'a. Bozuk çarlar getiriyor hala ama özlendi yani artık böyle hero'lar. Bu hero'ların sonuncusu sanırım Bennett'ti. En son Bennett geldi böyle bir hero olarak. Yani onun dışında yok adam gibi. Nolan bir nebze. Nolan da çok vuruyor. Ne oluyor orada? Orada sıkıntılar var. Ben şu Bloom'u alayım. Tamam. Ölmeyeydin iyiydi ama. Q'muzu tutturamadık ona. Dyrroth üste geliyor bu arada sanırım. Hatta Hylos da burada olabilir. Aynen öyle. Dyrroth da orada değil mi? Evet. Kestim bunu. Benim hasarımı çok küçümsüyor eleman. O da bende kalsın. Gayet iyi. Güzel. Güzeliz. İyiyiz. Buyuz. 5-0-3. Gayet güzel bir skor. Bu da öldü bu arada. Geçmiş olsun. Nice.
Tamam. Mid'de ne oluyor oğlum? Geliyorum. Bu öldü. Güzel. Bu ne yapıyor? Şöyle bir girersem diyeceğim. Haka ettiği için komboyu atamadım. Öldüm mü? Kanka bu. Oğlum ne slow lan? Smite attım bir de adama. 5 gün slow yedim oğlum. Slow veren bir şeyin de yok kanka. Evet. Yok abi, slow veren bir şey de yok ki. Ne alaka kanka? Red'den mi ben o kadar slow yedim? Kaç saniye slow? Red'in slow Allah için. Ya Dyrroth. Dyrroth'lar beni koparıyor ya. Çıksana o bir red'den. Bakacağım kaç saniye Red'in slow'u. Bambaşka bir bozukluk ya. Yeminle var ya, şu Dyrroth'un bozukluğu Julian'la yarışır. Yarışır yani. İki bozuk çar da karşıda. Ne veriyor? Bir saniyeliğine %60 yavaşlatır. <laughs> Tamam kanka, orada cidden bir saniye yavaşladım. O sırada 10 gün slow yiyen ben. Şunu bir alayım ben. Dostum öyle pusudan gelmeler meler hayırdır la? Ultim yok. Bizim mid niye yok kanka? Bizim mid niye gitti? Bizim hali üstte kule açıyor oğlum. Mid gitmiş. Bu ne yapıyor? Öldün kanka. Kanka öl. Artık öl. <laughs> Lütfen. Tamam, redde duruyor. Bunu da alalım. Burada base atıyor da oğlum daha yarı canım var. Niye base atıyorsun? Oğlum nereye gitti o? Adamı bulamadım. Hylos geldi. Çık oradan kanka. Öleceksin. Julian da geliyor buraya. Aynen. Hadi Julian'a kombomuzu atalım. Çık. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum çıkacak. <laughs> Garipsin kanka. Tamam yani. Başka diyecek bir şeyim yok sana. Niye geri dönersin şapkaya oğlum? O Dyrroth zaten sana W atsa... <clears throat> Lan sesim gitti. Dyrroth zaten sana W atsa Dyrroth da ölecek. Şöyle oynarız. Güzel. Oğlum ne vuruyor lan şey? Balmond ultisi. Adam yarı can attı neredeyse. Harbi iyi vuruyor. <laughs> Öyle Bloom'u da alayım. Üstte yine bir şeyler dönüyor. Hanabi'yi kestiler. Güzel. Devam eder mi o? Etmedi. Ultim yok. Tamam. Bunu da keserim. Çok vuruyorum. Güzel. Kutsalım da bitti. Gayet iyi durumdayız. 10 kilimiz var. O eleman niye geri döndü mesela? Kanka seni geriye adım attıran şey neydi? Aa, tuttu lan Q'm adama. Öldün dostum. Geçmiş olsun. Hasar yemiyor adam. Orada alabiliriz aslında da. Bizimkilerin girmesi lazım. Balmond kardeşim. Ben girerim abi dedi. Güzel. Hızlı bir şekilde lordumuzu aldık. İyiyiz o açıdan. Takım iyi bu arada. Kötü bir takım değil. Yani geçenki Mia'dan sonra artık böyle kötü takımlar bile gözüme iyi gelmeye başlıyor. Adam o kadar tilt etmişti ki beni, unutamıyorum o maçı. İzlemeyen varsa bu arada <laughs> izleyebilir kanaldan. Şöyle şunu bir keseyim. Bu da ölsün. Onun avradını oğlum ne vurdu lan? <laughs> Balmond'a bak. Bambaşka bir çar. O çalda birim var ya. Oğlum üstte bir şeyler oluyor. Gerçi hepsi ölü ki. Aynen. Diğeri de bezdeymiş. Hanabi gidiyor sandım da. O da buraya gelmiş. Şöyle bir kombom var. Güzel. Devam edebiliriz. Hanabileri yok hala. Biz 5 kişiyiz de bizimkilerin canları az. Sizin canınıza ne oldu oğlum? Öldüm mü? Ölmedim. Gideceğim ona. Güzel. Ölmeyeyim. Ölmedim değil mi? Sen de öl. Nice. Güzel. Bitti maç. Da minyon yok. Bir tane var. Vur kuleye. <clears throat> Lan ölmeyeyim. Nasıl tuttu oğlum? <laughs> O ulti nasıl tuttu beni? Umarım MVP gitmemiştir bu arada. MVP giderse <laughs> sinirlenirim. Bu arada ana hesaptayım. Onu söylemeyi unuttum. Bu hesabın ligi biraz efsane gibi arkadaşlar. Efsane 2. 12.6. İyi. MVP tam sıkıntı yok. Yani karşıda iki tane bozuk olmasına rağmen bir şekilde yapıyoruz. Takım güzel oynadı bu arada. Ellerine sağlık. Kötü değillerdi. Bizim de elimize sağlık. Sizin de gözlerinize sağlık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.